Bahsettiği Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır. Nezele bihi ruhul emin, onu ruhul emin indirdi, ala kalbike, senin kalbine. Başka bir ayette kul nezzelehu ruhul kudüs, de ki onu ruhul kudüs indirdi. Cenab-ı Hak yine ala kalbika, senin kalbine indirdi şeklinde bu kez ruhul emin değil ruhul kudüs olarak ifade ediyor. Ruh kısmı aynı, er-ruh aynı. Bu kez başka türlü niteliyor, el-Kudüs diye niteliyor. Bu ruhul emin dediği, ruhul kudüs dediğinin kim olduğunu yine Kur'an-ı Kerim'in indirilmesiyle alakalı bir başka ayette bu kez adını vererek görüyoruz. Men kâne aduven li Cibril'e, kim ki Cibril'e düşmandır, fe innehu nezzelehu ala kalbike. Bilsin ki senin kalbine Kur'an'ı indiren işte odur. Dolayısıyla Ruhul Emin diye bahsettiğimiz, Ruhul Kudüs diye bahsettiğimizin ayet-i kerimede Hz. Cibril Emin olduğunu, Kur'an-ı Kerim'i Resulullah'a Arapça lisanıyla indirenin o olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Hatırlanacağı üzere biz Hz. Meryem'e de Ruhul Emin'in geldiğini, Cenab-ı Hak dedi ki فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا, biz ona ruhumuzu gönderdik. Bu ruh dediğimiz فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا, düzgün bir beşer suretinde Hz. Meryem'e temessül etmiş. Karşısında tam bir beşer olarak onu görüp hatta ürkmüş, korkmuş. İnni e'udu birrahmani minka. Ben Rahman'a senden sığınıyorum. İn kunte takiyya. Şayet sen de Allah'tan korkan muttaki bir kimseysen bana ilişme diye. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın ruhum dediği Ruhul Emin, kendisinden Hz. Adem'e üflediği yaratılışında ve yine gönderip Hz. Meryem'e üflediği Hz. Mesih'in yaratılışında bu Ruhul Kudüs, Ruhul Emin, Hz. Cibril Emin aleyhisselam aynı zamanda vahyi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indiren kimsedir. Böyle olunca biz Kur'an-ı Kerim'i mahiyetini, içeriğini, genel kapsamı itibariyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nasıl indirildiğini öğrenmiş bulunuyoruz.